Ormanın derinliklerinde, yeşilliklerle kaplı bir alanda utangaç tilki Mayki adında bir tilki yaşarmış. Mayki diğer tilkilerden farklıydı çünkü o çok utangaç biriydi. Diğer hayvanlarla pek iletişim kurmaz, genellikle kendi başına dolaşırdı. Ancak içinde bir ateş vardı. O da basketbol oynamayı çok istiyordu. Bir gün Orman Kupası adında bir basketbol turnuvası düzenleneceğini duydu. Mayki bu turnuvaya katılmak istediğini hissetti ancak kendi utangaçlığıyla mücadele etmesi gerekeceğini biliyordu. Bu sefer başka tilkilerle veya diğer hayvanlarla değil, kendi içindeki cesaretiyle yüzleşmek zorundaydı. Mayki, ormanda bulduğu eski bir basketbol topunu alıp kendi başına antrenman yapmaya başladı. Topu sürmek, şut atmak ve pas vermek için saatlerini harcadı. Her ne kadar utangaç olsa da basketbol oynamak ona büyük bir mutluluk veriyordu. Turnuva günü geldiğinde Mayki'nin kalbi hızla atmaya başladı. Ancak cesaretini topladı ve sahaya çıktı. İlk başta diğer oyuncularla iletişim kurmakta zorlandı ancak zamanla oyunun ritmine ayak uydurdu. Sanki top onunla konuşuyor gibiydi, utangaçlık hissini geride bırakıyordu. Her maçta Mayki takımının en önemli oyuncularından biri haline geldi. Şutlarını isabetle atıyor, takım arkadaşlarına mükemmel paslar veriyordu. Utangaç tilki sahada olduğu zaman adeta bir basketbol yıldızı gibi parlıyordu. Turnuvanın son maçında Mayki'nin takımı büyük bir zafer kazandı. Oyunun son saniyelerinde Mayki son bir şut attı ve takımını galibiyete taşıdı. Ormanın derinliklerinde sevinç çığlıkları yankılanıyordu. Mayki bu deneyimden sonra utangaçlığını bir kenara bırakarak diğer hayvanlarla daha fazla iletişim kurmaya başladı. Artık o sadece bir utangaç tilki değil, aynı zamanda Orman Kupası'nı kazanan bir basketbol yıldızıydı.